Soru var. Öğrencilerimize geçmeden önce diyorlar ki, Ayşe Hanım sormuş. E, dün oruçlu olan e, Müslümanlar, oruç tuttuk dün, Allah kabul etsin.
Evet.
Fakat bu oruçlarımız acaba diyorlar e, borçlu olduğumuz oruçların yerine geçer mi?
E, tabii bu ibadette niyet lazım.
Ya da
Niyet e, yani kaza borcum için mi tuttum orucu, yoksa böyle e, regaib kandilinin başlangıcı yahut da üç Recep ayının başlangıcı diye mi niyetlendim? Yani nafile ibadet mi yoksa e, borcumdan dolayı, farz borcumdan dolayı mı? Neye niyetlendiysem ona göre.
ha, niyete göre o zaman.
Tabii.
Evet. Ee, oruç tutuyorum. Bu oruç söz, söz verdiğim orucun ya da borçlu olduğum orucun yerine geçer mi diye sormuş bir izleyicimiz.
İşte niyetini de kesinleştirmesi lazım.
Niyeti de kesinleştirmesi gerekiyor bunun.
Evet.
Evet.
Doğru efendim.
Peki hocam, dün oruç tutanlar bugün de oruçlu olmak zorunda mı? Böyle bir zorunluluk var mı?
Yok. Ya Cuma olsaydı mesela bugün bugün başladı.
Dün oruç tutmuş, Perşembe. Evet.
Bugün başladıysa yarını da ilave. Yani sadece Cuma müminlerin haftalık bayramı olduğu için ziyafet olacak, ikramlar olacak birbirlerine.
Evet.
O yüzden bu ikrama filan mani olmamalı. Eğer Cuma gün oruca niyetlendiysem cumartesini de buna ilave etmeliyim.
Hmm, Cuma olsa idi.
Evet.
Evet.